Madhu, Arkey'in beni vurmasını istedim. Çünkü senin Arkey'inle benim aramda fark olmadığını görmeni istiyordum. Senin Arkey'inin de bir canavar haline gelip bu gangster gibi başkasının canını aldığını görmedin mi? Beni vurduktan sonra Arkey'in acı çekeceğini biliyorum. Onun egosu, özgürlüğü, başarıları yanıp kül olacak. Bu olacak, inan. Ve bunu ben yapacağım.
Mümkün değil. Bu nasıl olur? Ben senin cesedini de gördüm. Kendi gözlerimle senin yüzünü gördüm. Bundan eminim.
Para Madhu. İnsanlar para için her şeyi yapar. Bu durumda sadece yalan söylediler. Paranın büyük bir gücü var. Ve sen de bunu iyi biliyorsun. Çünkü kocanın deliliği ve gururun arkasında da para var. Para onun hayattaki tek dayanağı ve o onu çok seviyor. Ve onu bir anda terk etti. Sen ve Arkey Sultan'ın öldüğünü ya da işinin bittiğini mi düşündünüz? Ama Sultan sen ve Arkey için bir tuzak hazırlamakla meşguldü. Ve bu ikinizi de ilgilendirecekti. Anlıyor musun? Ve ben böylece ikinizin de hayatlarını kontrol edebilecektim. İnsanın ölümüne ihanet edemeyeceğini söylerler. Ama benim ölümüm sadece bir ihanet. Senin için, Arkey için ve dünyanın geri kalanı için. Sonra bu oyun başladı. Hayatını kontrol etmeye başladım Madhu. Şivdut'u satın aldım. Rüşvetten bahsetmesini istedim. Seni mahkemede sıkıştırdım ve Arkey'in davayı kaybetmesini sağladım. Her strateji, her ihanet, Arkey tarafından çekilen her acı, hepsi benim tarafımdan planlandı. Her şeyin arkasındaki neden benim, anlıyor musun?
Neden Sultan, neden?
Senin için yaptım. Bütün bunları ben yaptım. Böylece ben sultan olarak sana sahip olabilecek.
Evet Madhu. Kalbine sor Madhu. RK ile tek bir gece bile huzur içinde yaşayabildin mi söyle bana. Hayır. Çünkü yaşamanı istemedim. RK seni benim sevdiğim kadar sevmiyor. Bırak onu. Beni. Sadece beni düşün. Beni düşün Madhu.
Düşündüm. Ne düşündüğümü biliyor musun? Senin gibi bir insanı şimdiye kadar nasıl tanıyamadığımı düşündüm. Bir insanın nasıl bu kadar alçalabileceğini düşündüm. Senden ne kadar nefret ettiğimi düşündüm Sultan. Ve bu nefretin artacağını. Seninle ilgili gerçekleri öğrendiği zaman annenin kalbinin nasıl kırılacağını düşündüm. Seni bir kahraman gibi gören Aryen'e neler olacağını düşündüm. Başka bir şey daha düşündüm. Benimle ilgili bir şey düşündüm. Kendi ölümünle beni ve RK'yi ayırmak istedin değil mi? O aşk üzerine yemin ederim. O kadar güçlü mücadele edeceğim ki sadece senin değil benim ölümüm bile ikimizi ayıramayacak. Bunu başaramayacaksın.
Madhu sen zaten mücadeleyi kaybettin. RK cinayetle suçlanıyor. Çok zor bir davayı savunuyorsun. RK bana ateş etti. Şivdut'a da rüşvet vermeyi denedin. Öyle değil mi Madhu? RK cinayetle suçlandı. Ve bunun için ceza alacak.
Sen hangi cinayetten bahsediyorsun? Şu anda karşımdasın, hayattasın. Hangi cinayetmiş bu?
Madhu, yaşadığımı sadece sen biliyorsun. Bütün dünya bundan bir haber. Sadece senin için öldüm. Yani sadece senin için hayattayım. Diğerleri için değil. Boş hayallere kapılma Madhu. Bütün dünyaya sultanın ölmediğini söyleyeceksin. Ve tüm sorun çözülecek.
Konuşmam bitti mi? Çünkü bırak seninle konuşmayı, ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Yaşıyorsun. Ama benim için öldün. Bu asla değişmeyecek.
Faydası yok Madhu. Bu davayı kaybedeceksiniz. RK hapse girecek. Ya idam ya da ömür boyu hapis alacak. Bundan kurtuluşu yok. Ve onu sadece ben kurtarabilirim. Onu kurtarmak için bir teklifim var.
Anlaşma istemiyorum ben. Kendime olan saygımı yitirmedim. RK ile mücadelemize inanıyorum.
Ben de sevgime inanıyorum. Aşkımın gücüne inanıyorum. Madhu, şu anda aklın başında değil. Bana kızgınsın. Sakinleş bence. Sakinleştiğinde seni arayacağım Madhu. Ve gitmeden önce sana bir hediyem var. Sana her an beni hatırlatacak bir hediye. Sana hala hayatta olduğumu hatırlatacak bir hediye. Madhu, ben geri döndüm. Madhu, bana bak. Senin sultanınım ben. Seni seven ve senin için deli olan kişi. Seni seviyorum Madhu. Seni seviyorum.
Bırak beni!